Hissemiz hedef girişim. Hedef girişim için ilk direnç bölgemiz bir otuz seviyesi. bir otuz seviyesi üzerine atıp kalıcılık sağlayabilirse ilk önce bir kırk altı, daha sonra da bir elli seviyesine kadar tepki yükselişi devam edecektir. bir elli seviyesindeki satış baskısını atlatabilirse ilk önce bir yetmiş, daha sonra da bir seksen altı seviyesine kadar yükseliş potansiyeline devam edecek. bir seksen altı seviyesindeki satış baskısını atlatabilirse iki kırk seviyesine kadar yükselişine devam edebilecek. Yalnız hedef girişim bir otuz seviyesi altında kalmaya devam ederse en yakın destek bölgemiz bir yirmi seviyesi olacaktır. bir yirmi seviyesindeki tepkilerin zayıf kalması halinde ise bir on iki, daha sonra da bir sıfır dokuz seviyesine kadar geri çekilme potansiyeli yaşayacak. bir sıfır dokuz seviyesinin kırılımında ise bir sıfır dört hedef girişim için bir tepki bölgesi konumu olacaktır. O bölgeden daha kuvvetli tepkilerin gelmesini bekleyebiliriz. Yine de tepkiler zayıf kalırsa hedef girişim doksan sekiz kuruş, daha sonra da seksen yedi kuruş seviyelerine kadar geri çekilme potansiyeli yaşayabilecek. Yani hedef girişim için bir otuz seviyesi üzerine atıp kalıcılık sağlayabilirse olumlu, bir otuz seviyesi altında kalmaya devam ederse alttaki destek ve tepki noktalarını sırasıyla takip edeceğiz.